Hücre zarında maddelerin geçişi. İki şekilde inceleyeceğiz. Enerji harcamadan geçişler, enerji harcayarak geçişler. Ee, enerji harcamadan geçişler difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon. Hemen bunları anlatalım, aradan çıkaralım. Difüzyon moleküllerin kendi kinetik enerjileriyle geçmesidir. E, moleküller doğa kanunu gereği çok oldukları yerden az oldukları yerde geçiş imkanı varsa e, çok oldukları yerden az oldukları yere kendi enerjileriyle, kendi kinetik enerjileriyle geçerler. Ne zamana kadar sürer bu geçiş? İki tarafta moleküller eşit oluncaya kadar. Kolaylaştırılmış difüzyon da difüzyon gibi sadece arada bir protein bulunur. Yani moleküller o proteine tutunup geçer ama bunun için enerji harcanmaz. Kesinlikle A T P harcanmaz. Onu unutmayın. Sadece bu işten görevli bir enzim, bir protein görev yapar. Ozmoz zaten bundan sonraki slaytlarda ayrıntılı işleyeceğiz. Ozmozla ilgili çok soru mantığı olacak. Şimdilik geçiyorum. Ozmozdan kaynaklanan durumlardır bunlar. Ee, enerji harcayarak geçişler aktif taşımadır. Difüzyonun tersi taşımadır. Şimdi düşünün. Moleküller doğa kanunu gereği çoktan aza doğru kendilerinden geçiyorlar. Ama sen istemiyorsun. Yani diyelim bir yer dışarıda olsunlar, içeri girsinler istemiyoruz. O yüzden e, difüzyona engel olamıyoruz ama şöyle düşün. İki tane giriyorsa sen üç tanesini, dört tanesini dışarı atıyorsun. İki giriyorsa sen dört tanesini dışarı. Bu şekilde moleküller dışarıda daha fazla, içeride daha az tutulur. Yani aktif taşımanın yönü az olan ortamdan çok olan ortamadır. Zaten bu azlığı çokluğu bu aktif taşıma sayesinde korur. Peki aktif taşıma diyebileceğimiz, yorumlayacağımız bir şey daha vardır. Eşitliğin bozulması durumudur. Şimdi normalde moleküller eşittir ve hücre bir yerden bir yere molekül taşımaya başladığı anda o aktif taşıma yapmış olur. Çünkü eşitlik bozulduğu anda ilk molekülü attığın zaman ilk molekülü attığın taraf çok, aldığın taraf ise az olmuş olacak. Azdan çoğa taşıma gerçekleşmiş olacak. Öyle de yorumlayabilirsin. Aktif taşımada kolaylaştırılmış difüzyondaki gibi enzim bir, burada taşıyıcı bir protein, bir enzim görevlidir. Ama aktif taşımada bu iş için enerji harcanır. Endositoz, ekzositoz var. Şimdi bunları göstereceğim. Bunlar hücre zarının porlarından geçemeyecek kadar büyük, çok büyük moleküllerdir. Yani e, polimerler diyebiliyoruz ama dimerler de geçemez arkadaşlar. En az iki monomer e, birleşse bile büyük bir moleküldür ve hücre zarından geçemez. Bunu böyle mutlaka sindirilmesi lazım.
Şimdi ona gelelim. Hücrenin içine alıyorsak bu büyük molekülü endositoz olarak isimlendiririz. Hücrenin dışına atıyorsak, içeride ürettiğimiz bir şeyi dışarı atıyorsak ekzositoz. Fagositoz içeri alınır, al, alınan e, katı parçalar için e, gerçekleşir ve yalancı ayaklar yoluyla olur. Pinositoz ise daha sıvı moleküller içindir ve içeriye doğru cep oluşturarak e, gerçekleşen olayın adıdır. Evet, bu ikisi de sonuçta hücre zarından geçemeyecek kadar büyük maddelerin geçişidir. İçeri geçiş endo, dışarı çıkış ekzositoz olarak isimlendiriliyor. Diyaliz suda çözülmüş katı parçaların difüzyonuna denir. O diyaliz de bir çıkıyor bazen sorularda, bilin diye dedim. İşte e, diyaliz makinesi var, hani kanımızdaki e, atık ürünleri alması. Bu anlamda zaten bu olayı ozmoz yoluyla yapıyor. Ee, burada bir e, olay söyleyeceğiz şu endositoz ekzositozla ilgili. Hücre duvarı çeperi olan canlılar, bakteri, mantar ve bitkiler endositoz yapamaz ama ekzositoz yapabilirler. Ha diyeceksiniz şimdi hocam, bunlar eğer endositoz yapamıyorsa bunların bir hücreleri nasıl yemek yiyecek, beslenecek, böyle fagositoz, pinositoz yapamazsa? Ee, evet, mantar ve bitki, bakteriler, bitkiler zaten yemez, kendi besini fotosentezle üretir de bakteri ve mantarlar ne var? Bunlar içeride ürettikleri enzimleri, enzimler proteindir biliyorsunuz, polimer büyük bir molekül, ürettikleri enzimleri hücrenin dışına egzositozla atabilir. Egzositozla attıktan sonra bu enzimler orada besinleri sindirir ve sindirim sonucu oluşan monomer ürünler difüzyon, kolaylaştırılmış difüzyon, ozmoz, diyaliz, aktif taşıma denen olaylarla hücrenin içine alınır. Hücre duvarı, düşünün şimdi mesela fagositozda yalancı ayaklar oluşturuluyor. E, hücre duvarı var, hücre zarına yapışık hücre duvarı. Yalancı ayak oluşturamazsın ki. İşte onun gibi düşünürseniz olayı anlayacağız. Hücre duvarı olan alemlerde bakteri, mantar ve bitkiler alemidir. Bunlar endositoz yapamazlar. Şimdi e, moleküllerin pasif olarak taşınması dediği difüzyon. Yani difüzyon hızına etki eden faktörler nelerdir? Evet, bir molekül madem kendi enerjisiyle geçiyor, bunun daha hızlı, kolay ya da zor olması neye bağlıdır? Moleküllerin büyüklüğüdür. Evet, büyük molekül daha zor geçecektir. Küçük moleküller daha rahat geçecektir. Ve moleküllerin konsantrasyon farkı. Evet, azlık, bir, hani difüzyon için ne dedik? Çok olduğu ortamdan maddelerin az olduğu ortama doğru geçmesi. E, bu fark ne kadar fazlaysa o kadar hızlı olacaktır.
Moleküllerin elektrik yükü de vardır. Nötrler eksilere göre, eksiler artılara göre. Yani işte nötrler yüklülere göre diyelim. Yüklüler de kendi arasında eksiler artılara göre daha kolay geçer. Evet, kolaydan zora doğru sıralanmış. Zardaki por sayısı arttıkça e, geçişte hızlanacaktır herhalde. E, bir yerde bir kapı varken ne kadar hızlı geçebilirsin? Beş tane kapı varsa ne kadar hızlı geçilir? İnsanlar bir yerden bir yere gider. Tahmin edersiniz. Suda çözün, şey pardon, yağda çözünme. Yağda, suda çözünenler porlardan, deliklerden geçiyor zaten. Yağda çözünenler de yağ dokusu içerisinde e, biliyorsunuz e, hücre zarı yağ tabakasından yapılmıştır. Orada çözünüp lüp içeri girebilir. Yağı eriten, evet hücre zarındaki yağı eritip alkol, eter gibi yağı eriten maddeler de yağı eritip içeriye girebilir. Yani tabii ki dışarıya da çıkabilir. Evet. Bir de sıcaklık var. E, sıcaklığı da fizik ve kimya dersinden biliyorsunuz. Moleküllerin kinetik enerjilerini arttırır. Dolayısıyla difüzyon kendi kinetik enerjileriyle geçiş değil miydi? Biz onun için enerji harcamıyorduk. O yüzden sıcaklık onların e, kinetik enerjilerini arttıracağı için hızlarını arttırdığından dolayı daha hızlı, e, yüksek sıcaklıkta daha hızlı geçer, düşük sıcaklıkta daha yavaş geçerler. Evet, endositozdan fagositozu anlatan bir e, slide şey e, animasyon var. Onu izleyelim, daha iyi anlayacağız olayı. E, aynı zamanda e, ekzositozu da anlatacağım. Şimdi e, göreceksiniz içerideki bir madde dışarıya doğru kırmızı e, boyadım onu. Böylelikle ekzositozu da anlamış olacağız. Evet, besinleri yalancı ayaklar uzatarak aldı besini. Besin kofulu oluştu. Lizozom göreceğiz organeller. Besin kofulu ile lizozom birleşir. Artık lizozom içinde sindirim enzimleri olan şeydir. Artık bu sindirim kofulu deriz buna. Yani ne besin kofulu ne lizozomdur. Sindirim kofulu. Ee, enzimler etki eder, sindirir. Ee, varsayalım bir tane sindiremediği, fagositoz sırası sindiremediği bir şey var. Dışarı atmamız gerek. İşte bu buradan boğumlanarak ayrılır. Bu yine lizozom olarak görev yapar. Bakın boşaltım kofulu diyoruz. Dışarı atılacak bir şey. Bakın egzositozu hücre zarına yapıştı, sonra şey yaptı. Evet, burada bir mantığı gözlemlemiş olmanız lazım. İçeriye alınırken Hücre zarından koptu besin kofulu. Hücre zarı, e, hücre zarında miktar azaldı. Hücre zarı biraz azalmış oldu. Besin kofulu oluştu çünkü. Dışarı atarken de koful zara eklendi. Yani hücre zarının yüzeyi arttı. Hücre zarı miktarı arttı. O zaman e, endositozda hücre zarı yüzeyi azalırken ekzositozda hücre zarı yüzeyi artar gibi yorumlar gelecek. Onu da anladık. Animasyonu bir kez daha oynatalım. Bu sefer ben hiç müdahale etmeyeyim. Siz sadece izleyin. İyice bir kavrayalım.